İşte bu. Millet Allah'ını seven alkış yapsın. Kızımıza bakayım. Alkışlar geliyor. Yakın yakın elleri. Kızlar Allah'ını seven bir alkış yapsın bakayım geline. Alkışlar geliyor. Şak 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 şak. Bravo. Haydi geliyor bakalım. Çaba şu an kimse yapmasın. Lütfen. Haydi bakalım kardeşler.
Etmişim zaten evi ocağı, İşim gücüm rast gitmedi, bulamadım parayı. Tam isyan ederken sen çıktın karşıma. Bari sen saygını benim büyük aşkıma.
Gençler haydi. Ha, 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 ha. Gençler nerede gençler nerede? Topla gençleri.
Peynir bir çay bardağı. Çıktım ulus parkına, kafam Üsküdar.
Allah Allah. Bravo Turan. Allah Allah. Alkış, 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 alkış.
Olmuş sarhoş, gören demez mi bu adam vermiş. Söyle yavrum yok mu bir yolu? Yakalım mı İstanbul'u?
Aynen.
Yakayım mı İstanbul'u? Terk etmişim zaten evi ocağı, İşim gücüm rast gitmedi, bulamadım parayı.
Allah Allah.
Tam isyan ederken sen çıktın karşıma.
Aman çabası var.
Bari sen saygını benim büyük aşkıma. Son parayla bir ufak rakı, bir dilim peynir, çay bardağı.
Alkışlar.
Çıktım ulus parkına, kafam Üsküdar, gözüm Uludağ.
Evet, evet, evet.
Bir kadeh
Hadi gençler. Ha, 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 ha.
Gören demez mi bu adam berduş? Söyle yavrum yok mu bir yolu? Yakalım mı İstanbul'u? Yakayım mı İstanbul'u?
Allah Allah. Alkışlar gelsin bakalım kardeşlerime.
Bir kadehle olur şu sarhoş, gören demez mi bu adam berduş? Söyle yavrum yok mu bir yolu? Yakayım mı İstanbul'u? Yakayım mı İstanbul'u?
Evet çocuklar, toplayın paraları şimdi. Geçin. Hasan abi izin verdi, geçin oğlum.
Çaykaram gözlerin amade, her an olabilir ama bu aşk ikimizi yorar. Çaykaram gözlerin amade, yalana sarıldım.
Allah Allah.
Vuruldum acıttın canımı, bile bile yanıldım.
Allah Allah.
Bıraktın ardında bizi, hasretim çaldı kapımı. Aradım seni sokak sokak, nasıl yarattıysan Tanrım.
Ağzı da güzel bana, çaykara
burnu da gözlerin amade, her an olabilir ama bu aşk ikimizi yorar. Gözlerin amade. Kuşlar dedem oynar babaannem ona, kız akşama çıkar atar küpecik bana. Neredesin yar, kaçsın bizim mahalleden, Çaykırısı gözlerine bir ömür bedel. Hasretim çaldı kapımı.
Gençlik alkışlar bir onlara. Damat Bey alkışları görüyor musun sen? Ben görmüyorum alkışları. Alkışlar gelsin bakayım. Millet onları sevenlerden kuvvetli bir alkış gelsin. Oturan misafirler. Sağ taraf, sol taraf. Alkışları yok bakayım onlara. Allah Allah! Hayda! Şurada! Şak şak göster! Şak! Hop! Allah Allah! Hoppa! Aman zamanlar.
Git oğlum çal şu çabaları lan yürü.
Evet, var mı başka isteğimiz kardeşim?